Oğul Karases Metin Kaplan'ın duruşmasında sözde halifenin taraftarları ayağa kalkmadı. Bunun üzerine hakim Kaplan taraftarlarını dışarıya çıkardı. 5 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanan sözde halife Metin Kaplan'ın ceza alırsa eğer Türkiye'ye iadesi gündeme gelebilecek.
Hilafet devletini ilan etmiş bulunmaktayız.
Sözde Anadolu Federe İslam Devleti adlı örgütün kurucusu Cemalettin Kaplan'ın oğlu Sözde Halife Metin Kaplan bugün hakim önündeydi. Karases olarak bilinen Cemalettin Kaplan'ın oğlu Metin Kaplan'ın Almanya'nın Düsseldorf kentinde yapılan mahkemesinin ilk duruşması olaylı başladı. Kaplan taraftarları hakim girdiğinde ayağa kalkmayıp kurallara aykırı hareket edince duruşmaya ara verildi. Kaplan'ın akraba ve yandaşları tekbir ve sloganlarla salonu terk etti. Mahkeme başkanı dışarı çıkarılan Kaplan taraftarlarının polis tarafından kimlik tespitlerinin yapılmasını ve bir hafta süreyle duruşmalara alınmamasını istedi. Dışarıya çıkarılan Kaplan yandaşlarından Yılmaz Yalman ve Mahmut Yürekli gözaltına alındı ve 2 gün hapis cezasına çarptırıldı. Metin Kaplan duruşmanın başında mahkeme heyetine İslam'ı yargılıyorsunuz diyerek itiraz etti. Kaplan, din hürriyeti mi var, çocuk mu kandırıyorsunuz diyerek tercümanları da kabul etmediklerini söyledi. Daha sonra savcının mütalayı okumasıyla dava başladı.
Das nicht zu erheben, wenn nicht, werden die entsprechenden Folgen auf Sie zukommen.
Suç örgütü kurup yönetmek ve bir takım suçların işlenmesi için açıkça teşvikte bulunmak iddialarıyla yargılanan Metin Kaplan, Hasan Gökbulut ve Hayri Aydın 2 Mayıs'a kadar 22 mahkemeye çıkacak. Kaplan'ın adının karıştığı söz konusu olaylar arasında Berlin'de kendisini halife ilan eden Halil İbrahim Sofu'nun öldürülme fetvası büyük önem taşıyor. Cinayetin Metin Kaplan'la doğrudan ilişkisi bu davada ortaya konmaya çalışılıyor. 25 Mart'tan bu yana tutuklu bulunan Kaplan, 5 yıla kadar ceza alırsa Türkiye'ye iadesi gündeme gelebilecek.